Şimdi ben bir iki farklı kavrama inerek biraz daha gençlere hitap etmek istiyorum. Saygıdeğer büyüklerimiz de bundan çok faydalanacağını özellikle düşünüyorum, inanıyorum. Çünkü şu eksikliği yaşıyoruz. Bugünün gençlerinin sormuş olduğu soruları anne babaları, nene ve dedeleri tam olarak cevaplayamıyor. Cevaplayabilse bile bu gençlerimizi mutmain etmiyor ve sosyal medya mecralarında gençlerimize çok daha mantıklı cevaplar verildiğinden dolayı gençlerimiz çok rahat bir şekilde kendi kafalarındaki din algılarını inkar ederek deizme veya ateizme kayabiliyorlar. İşte din olarak bildikleri din sahiden Allah'ın yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de anlattığı din midir? Anne babalarımızın, nene dedelerimizin bizlere anlattığı, yoksa ikisi arasında bir fark var mı? Bu farka geleceğiz ama bu farktan önce özellikle gençlerimizin son dönemde sadece ülkemizde değil dünya üzerinde deizme kaydığı, bir kısmının ateizme kaydığı, daha popüler bugünlerde 2021 yılında deizm. Bu iki kavramın anlamını alalım. Sonrasında bunlara İslam'la birlikte bu iki kavramı değerlendirelim. Hocam deizm üzerinden giriş yapalım. Deizm nedir? Ve
Evet.
deizmin imtihan noktasındaki bakış açısı, yaklaşımı nedir? Bu noktada neler söyleyeceksiniz? Sonra ateizme bağlayabilirsiniz. İsterseniz ekstra olarak sorabiliriz. İkisi arasındaki farkı da vurgulayarak buradan gençlerimize yönelik bir mesaj verelim ama anne babalara elbette aynı mesaj kapsıyor.
Evet. Evet. Şimdi deizm, ateizm ya da ataizm, atalarına tapanlar da var sonuçta.
Ateizm. Kesinlikle.
Ateizm hiçbir tanrı tanımamak. Deizm de tanrıyı tanımak ama yasalarını tanımamak.
Altını çizelim. Ateizm, Tanrı diye üstün bir güç tanımamak, her şeyin kendi kendine var olduğunu inanan, bunu söyleyen, gerçekten böyle bir şeye inanabiliyor mu bir insan? O ayrı bir mevzu. İddia bu. Deizm hocam, tekrardan altını çizelim.
Tanrı'yı tanımak ama yasalarını tanımamak.
Üstün bir güç var, amenna, Tanrı diye bir varlık var ama bizi yarattı ve bıraktı. Herhangi bağlayıcı bir noktası yok. Dolayısıyla imtihanda da değiliz noktası da çıkıyor bu noktada.
Tabii.
Buyurun hocam, bunun üzerinden
İki mantığın da yani tutarlı bir tarafı yok. Mesela bir doğrunun doğru olması için dört şart lazım. Herkesi ikna eden dört şart. Bir, anlaşılır olmalı. İki, tutarlı olmalı. Üç, sürdürülebilir olmalı. Dört, yaşanabilir olmalı.
anlaşılır, tutarlı,
Tutarlı, sürdürülebilir ve yaşanılır.
yaşanılır.
Yaşanabilir. Şimdi mesela bunlarla alakalı bile sorgulasak deizmi ya da ateizmi sınıfta kalıyor yani.
Kaldı ki mesela yaratıcı yoktur diyen bir ateist mantığın dili yaratıcı yoktur der, nefesi vardır der.
Nefesi.
Tabii. Nefes mesela efendim Arapçada hu ses değil nefestir. Tamam mı? Mesela hu o demek. Hani Türkçe'de gaib üçüncü zamir. Ben, sen, o.
Üçüncü zam. O.
Olmayan üçüncü şahıs. Tekil şahıs gaib. Hazır olmayan. Şimdi biz mesela hu, hu, hu nefes alırken hu diyoruz, verirken hu diyoruz. Nefes diyor ki o, o, o diyor.
O. O. Onsuz bir alan yok.
Dilde diyor ki yok.
Dil diyor yok.
Komedi yani.
Komedi. Harika.
Kendinle çelişiyorsun niye? Ya sana yok diyecek bir dili bile vermiş yani. Bak yok deme iradesi vermiş. Bir de sen enteresan yani sen enteresan.
Eyvallah. Sorun yok hocam.
Murat, aman ha,
<laughs> Meclisten dışarı.
Meclisten dışarı derler ya.
birbirimizi tanıyoruz sonuçta şükür.
Eyvallah.
Yani şahıs, zat, tabii kendimize.
Ben deyin anlaşılır olsun.
Şimdi diyor ki mesela o şurada bulunsa, tabii
Yani ben derken beni kastedebilirsiniz. Sen ifadesini kullanabilirsiniz.
yani her birimiz tabii eksiklerimizi, arızalarımızı inşallah tamir etmeliyiz.
Anlaşılır olsun.
Vardır mutlaka.
Tabii.
Şimdi şuraya girdi. Telefonunu koydu masanın üzerine. Çıktı. Biraz sonra girdik, telefon diğer masanın üzerinde. Bak hemen şunu soruyor. Bu telefonu kim oradan oraya koydu?
Kim orada? <laughs>
Özne arıyor yani.
Şunu demiyor. Özne arıyor. Çok güzel. Şunu demiyor. Telefon kendiliğinden gitti. Onu demiyor mesela.
Demiyor.
Girip deseniz ki telefon kendisi gitti. Ya sen benim aklımla alay mı ediyorsun der. Yani yolda bir taş görse bu taşın burada kim koydu?
Bunu buraya kim koydu?
Bunun burada ne işi vardır?
Anında ağzına gelen olumsuz ifadeleri kullanır.
Aynen. Mesela bu refleks doğru bir refleks.
Doğru.
Fıtri bir refleks.
Doğru.
Doğru. Fitri.
Ama biraz konuşmaya başladığınızda diyor ki kendi kendine geldi.
Yaratılışta. <laughs>
Evet. Demin tekme atıp da bu taşı buraya kim koydu diyen şahıs kendi kendine geldi diyor. Ya bir mantık örgüsü yok yani.
Evet.
Bir de enteresan, bu yaşadığımız toprakların en popüler isminin önünde çok etiketi olan akıldaneleri var ateist yani.
<laughs> Evet.
Tabii jeoloji profesörleri mesela. Tamam. Roma'dan bir girsin var ya eski hükümdarlar, imparator biyografisini inceden inceye anlatır mesela. Ama tahta eksik.
<laughs>
Tahta eksik yani. Evet.
Eyvallah.
Ya da şöyle Yasin abi.
Rabbini inkar edebiliyor yani.
Onu o varlığı veren, onu yoktan varlık alemine çıkaran, nefesiyle onayladığını inkar ediyor diliyle.
Şükrü Hocam size gelelim, alalım.
Şöyle onu Yasin abinin o şeyine bir katkı olsun diye tahta dedi ya Yasin abi.
Tabii tabii destekleyici unsur olsun. <laughs> Eksik noktasında.
Şey diyorum Yasin abi. Tahta eksik değil de sanki abi. Tahtayı yanlış kullanıyor. Yani Rabbimiz o malzemeyi vermiş.
<laughs> O da mümkün. O da olur.
Hakikaten çünkü bakın yani şimdi işte bir sürü bilgi edinmiş. Yani o dediğiniz bazı profesörlere falan oturursanız hani bilgi anlamında dünya tarihi vesaire malumat çok geniş.
Malumat.
Yani tahta var aslında ama o tahtayı işte o Rabbimizin bahşettiği o akıl nimetini doğru kullanmak.
Yerine oturtma.
O önemli. Evet böyle bir evet inatlaşıyor.
Fakat direniyor mesela. Direnmesi kötü.
Evet.
Hani ayette düşündü, ölçtü, biçti.
Evet. Kahrolası.
Kahrolası nasıl düşündü, nasıl ölçtü, nasıl biçti?
Tekrar alalım. Bu ayet değerli izleyicilerimiz şu anda Yasin hocamızın söylediği yüce kitabımız Kur'an-ı
Ayette geçiyor.
Müddessir Suresi.
Kerim'de bir ayet.
Evet. Buyuruyor ki
Tekrar alalım hocam.
Müddessir
Müddessir suresi.
Müddessir suresi.
Suresinde 20 evet Velid bin Muğire ile ilgili olan kısım.
Velid bin o bölümde diyor ki fekkera ve kadder.
Düşündü. Demek düşünüyor.
Kutila, kutile keyfe kadder.
Tabi.
Yani düşündü, ölçtü, biçti.
Sümme
Fakat
Kahrolası nasıl ölçtü, biçti? Nasıl ölçtü, biçti biliyor musun?
nasıl? Buyurun hocam.
Etiketi var, rütbesi var, yetkisi var, statüsü var, ünvanı var, kabile gücü var, evladı var, malı var, itibarı var, tamam.
Ünvan var.
Bütün bunları gelen vahyin yer ile yeksan edeceği şeklinde enteresan bir zanna kapıldı. Halbuki ellemeyecekti vahiy onları. Ona sadece vahiy şunu katacak. Merhamet sahibi ol.
Merhamet sahibi.
O kadar. Tamam. Köleleştirme. Elindekini paylaş. İşte kız çocuklarını diri diri toprağa gömme. Batakhanelerde onları satma.
Satma.
İşte kumar sektörünü harlama. Tefeci bezirganlarla iş tutma. Yani merhameti önerecekti. Diyecekti ki ya sen yine falan falan zat ol.
adaleti,
Ama adaletle muamele et. Onun elinden tut kaldır. Yani insanın insan olmasına dair ne katabilirsen. Vahiy onu verecekti. Ama düşündü, ölçtü, biçti. İtibarını kaybetmekten korktu. Saygınlığını yitirmekten korktu. Rabbimiz diyor ki statüsünü orada ilginç.
statüsünü, özellikle statüsünü kaybetmekte.
Tefekkür etti demiyor Allah-u Teala. Bak fekkera, fikretti.
Fikretti.
Fikret.
Fikretmekle tefekkür etmek çok farklı şeyler.
Farklı mı hocam?
Çok farklı.
Tefekkürle fikretmek, fikir üretmek arasında fark var.
Çok farklı. Tabi. Bak fikir sahibi İnsan çok ama mütefekkir değil. Fikir sahipleri fikrini Allah'a bağlayamayanlar.
Fikir üretiyor. Oo, çok önemli.
Mütefekkir olanlar fikri Allah'a bağlayanlar.
Ya buranın altını özellikle çizmek istiyorum. Ben şahsen ilk kez bu kadar net karşılaştım bu ifadeyle. Tefekkür ile mütefekkir düşündüklerini Allah'a bağlayan, fikreden, fikir yürüten kişi ise güzel fikirler yürütebilir ama sonucunu getirir, kendi kendine bağlayabilir, yaratıcıya bağlamaz.
Bağlayabilir. Aynen.
Evet. Yaratıcıya bağlamayanlar, <clears throat> fikredenler, olayı yaratıcı ile beraber yaratıcıya bağlayanlar, tefekkür edenler.
Aynen. Yani fikretmek sığ düşünmek, yüzeysel düşünmek.
Muhteşem. Harika.
Tefekkür etmek derin düşünmek.
Derin düşünmek.
Derin düşünmek, bütün varoluşu hesaba katmak.
Hesaba katmak. Hocam oradan şuraya bağlayalım. Şimdi tamam. Ateistleri anladık. Bir üstün güç yok noktasından. Şimdi biraz daha vicdanı devreye girenler %100 de yok diyemiyorlar. O zaman ne yapalım? Ara bir formül bulalım. O zaman ne olsun? Deizm olsun.
Deizm.
Yani üstün güç var ama imtihanı yok. Yarattı ve bıraktı bizi noktasında.
Murat.
Biraz da bunların mantığını az önce söylediğiniz anlaşılır, tutarlı, sürdürülebilir ve yaşanabilir kavramları üzerinden bir de deizmi ele alalım.
Bir de Murat, mesela türbülansa giren uçakta ateist olmuyor.
O nedense.
<laughs> Olmuyor.
<laughs>
Bir de dev dalgaların kuşattığı gemide de olmuyor.
Orada da olmuyor. Her iki örnek de çok vurucu.
Orada da olmuyor. Yani orada fıtrat açığa çıkıyor.
Artık yani Firavun'un
O hu diyen nefes dile dökülüyor orada.
bu sefer değil nefese teslim oluyor.
Hu ne diyor? Sen.
Acziyet ortaya çıkıyor tabii.
Sen diyor orada. Ya Rabbi sen. Orada huydu, burada ente. Sen diyor. Tamam. O da tuhaf ya.
Firavun'un suyun içinde son.
Şey var ya Yasin abi ve Murat kardeşim, o
Buyurun. Ne demek?
Tabii buyur.
noktada hani Rabbimiz Alak suresinde insanın tuğyanının sebebini anlatırken en ra'a hustagna inne ila rabbike ruc'a, yani o istigna ettiği için tuğyan etti. İnsan niçin tuğyan eder? Rabbini tanımaz ya da Rabbinin ölçülerini tanımaz. İstigna ettiği, kendi kendini yeterli gördüğü için. Oysa Yasin abinin bahsettiği düşen uçakta, dev dalgalarla karşılaşılan gemide insan yeterli olmadığını görüyor.
Yeterlilik bitiyor.
Acziyetini fark ediyor ve
Evet.
Güzel.
teslim oluyor fıtri olarak.
Allah razı olsun.
Güzel.
Ne?
Deizme bağlayalım hocam oradan.
Yani Şükrü Hocam onu da izah etsin. Hep biz konuşmuş olmayalım.
Buyurun. Yok, aynı şeyi ifade
Estağfurullah, estağfurullah abi.
Tabii.
edeceğiz ama buyurun hocam,
Tabii.
Hakkın söylenmesidir esas olan.
deizme siz bağlayın. Allah razı olsun.
Her birimizin hakkı söylemesi noktasında Rabbimiz bizlere inşallah bu imkanı bahşettiği sürece hakkı söylemeye devam edeceğiz.
Amin.
Rabbim bizleri bu noktada İnşallah başarılı kılsın.
Amin.
Şimdi evet.
Ya olay şu, şunu ifade edelim. Aynı şeyleri diyecek olsak bile her insanın anlatım tarzı, her insanın duruşu, o kelimelerle anlattıkları ile olan hayattaki bağı izleyenler karşısında veya dinleyenler karşısında tesiri o kadar güçlü oluyor.
Tabii. Tabii. Aynen. Eyvallah. Eyvallah. Tabii ki. Kesinlikle.
Onun için benim sözümden hiç etkilenmeyen biri Yasin hocamız sesinden, anlatımından çok etkilenir.
Tabii ki.
Şükrü hocamıza geldiğinde ise zirveyi bulur ve der ki elhamdülillah işte
Oturdu.
Zaten müminler birbirlerini tamamlarlar.
bunu, buydu. Buyur. Tamamlayın.
Evet.
Buyur.
Şimdi deizm konusuna gelmeden ben bu tahta mevzusuna takıldım.
<laughs> Takıldım. <laughs> Tamam, buyurun.
Şimdi orada bir kısa bir yine katkıda bulunayım Yasin abiye inşallah.
Anekdot aktarmak istiyorsunuz. Buyurun.
Ebu Cehil üzerinden bir katkıda bulunmak isterim. Ebu Cehil'in ismi Amr bin Hişam'dır.
Amr bin Hişam.
Hişam'dır ismi.
Hişam.
Mekke'deki, evet, Hişamoğlu
Hişam oğlu Amr.
Hişamoğlu Amr.
Amr.
Evet.
Bin oğlu anlamında.
Yani Resulullah Aleyhisselam'ın duası var ya, iki Ömer'den, iki Amr'dan birinin hidayetini Rabbimizden evet talep ediyor.
Yanıma ver.
İslam davasına güç katma anlamında. Ama cahiliye Mekke'sinde Amr bin Hişam'ın künyesi Ebul Hakem'dir. Ne demek? Hikmetin babası.
Hikmetin babası.
Babası. Yani günümüzdeki karşılığını tam olarak vermeye çalışsak ordinaryus profesör.
Ah.
Yani Ebu Cehil, bakın Resulullah Aleyhisselam'ın verdiği isme bakın. Ebu Cehil cehaletin babası.
Babası.
Hani bizdeki genel toplumdaki algıya göre cehalet bilmemezlik.
Algı.
Yani işte okuma yazma bilmeyen, işte bir takım malumata sahip olmayan, Yasin abinin ifade ettiği o kelimeyle malumat.
Sanki okuma yazma bilmeyen, konuşamayan
İlim değil de malumat. Bakın Resulullah Aleyhisselam'daki okuyuşa bakın. O Rabbimizin kendisine yüklediği okuyuşla Ebul Hakem'e Ebu Cehil diyor. Niçin? Çünkü Rabbini doğru şekilde tanımayan, Rabbine teslim olmayan cehalet üzeredir. Ve bunda da ileri gidiyorsa işte o Amr bin Hişam gibi o Ebu Cehil'dir, cehaletin babasıdır. Bunu da bir anekdot olarak, katkı olarak ifade edeyim. Tabii ateizm ve deizm günümüzde popüler olan mı yoksa popülerleştirilmeye çalışılan akımlar mı? Öncelikle orada bir soru işareti koyalım. Çünkü bazen bir şey doğal olarak toplumların gündemine gelir.
gündemine gelir, getirilir.
Bazen de toplumların gündemine evet kimi manipülasyonlarla, dayatmalarla vesaire getirilir. Dolayısıyla mesela bir işte LBGT hani sapkınlıkları örneğinde olduğu gibi bir toplumlara dayatılan ama illaki baskıyla değil. Çünkü dayatmanın iki türü vardır.
Dolaylı yollardan.
Tabii bir baskıyla dayatılır yahut da çeşitli manipülasyonlarla, medya operasyonlarıyla. Şimdi ateizm ve deizmin, işte özellikle deizmin son dönemde gençler arasında çok yayıldığı falan propaganda yapılıyor. Aslında bu propaganda Başlı başına bir yönlendirmeyi de içeriyor.
Yönlendirmeyi de içerir.
Evet, yani bu akımları ön plana çıkarmaya çalışmak, insanlara bu konuda bir merak uyandırıp ona yönlendirme. Çünkü mesela Batı'da yine medya operasyonlarıyla Batı insanını, çünkü Batı insanı bir arayışta, bir açlıkta, hak olana, İslam'a yönelmesin diye Budizm, işte Taoizm gibi bir takım Batı açısından tehlike arz etmeyecek, böyle mistisizm dedik ya, mistik akımlara yönlendirme noktasında medyanın bir şeyi vardır, yönlendirmesi vardır bu noktada. Onları daha çok gündeme getirmek. Bakın şimdi İslam, yani yüz milyonlarca insanın iman ettiği bir din. Dünyada bu kadar etkili. İslam'ı değil de Budizmi gündeme getiriyor sürekli Batı insanı. Niye? Buna yönlenin. Adres gösteriyor aslında. Açsınız. Evet, biz Hristiyanlıkla sizin bu duygularınızı doyuramıyoruz. O zaman Budizme gidin. Şimdi burada da deizmin özellikle son dönemde bu kadar gündeme getirmesinde bu tür bir operasyon olduğunu bilmemiz lazım.
Bir yönlendirme operasyonunun olduğunu bilmemiz lazım.
Tabii. Aynen. Şimdi tabii.
Bununla beraber biz bunu fırsata çevirip imkanlarımızı kullanalım. Gurbet 24 TV aracılığıyla belki bir gencimize dokunabiliriz.
Tabii biz tabii ki gençlerimize kesinlikle biz gençlerimizin hani Z kuşağı vesaire deniyor ya, biz şunu diyemeyiz. Yani gençlerin bir yönelimi var kardeşim, gençler bir dakika kendinize gelin ne oluyor diyemeyiz.
Bize ne?
Onları bu şekilde sorgulayıcı, yargılayıcı davranamayız. Onları anlamak, onların duygularına, düşüncelerine bu anlamda tercüman olmak, yönlendirici olmak, bir öğretmen, hani Resulullah Aleyhisselam'ın yaptığı gibi bir muallim tarzıyla, doktor tarzıyla yargılayan, dışlayan, damgalayan değil yaklaşmamız gerekiyor.
Eyvallah.
Şimdi Yasin abi kavramsal olarak ateizm ve deizmle ilgili gerekli açıklamayı yaptı. Allah razı olsun. Ben şunu söylüyorum.
Buyur.
Her ikisi de gerçekten yani düşünsel anlamda, yani insanın fikriyatı, Allah'ın insana verdiği akıl anlamında savunulacak anlayışlar değil. Birbirine son derece çelişen, yani Yasin abi bahsetti işte dille nefesin dilini yalanlaması.
Birbiriyle uyumsuzluğu.
Yani tabii ki. Şimdi yalnız şu var. Ateizm ve deizm yan yana koyduğunuzda her ikisi de akıl dışı, fıtrat dışı anlayışlar olmakla birlikte ateizmin deizme göre daha tutarlı kendi içinde bakın. Tutarsız, akıl dışı, fıtrat dışı, evet. Yani bir herhangi bir işte dükkanın, en basit bir kuru yemiş dükkanı, bazen oluyor yani çok ufak dükkanlarda bir esnaf orada geçimini sağlamaya çalışıyor. 2 metrekarelik bir dükkanın bile bir yöneticisi, işleticisi olmak durumundayken, kendi kendine işlemesi mümkün değilken, siz kainatın Bir yaratıcı ve yönetici olmadan var olup ve bu kadar uyumla aksamadan süreceğini düşünüyorsanız bu bir kere aklın almayacağı bir şey.
Hocam bu noktada özellikle yayına gelirken kullandığınız bir ifade vardı.
Evet.
O anekdotu aktarırsanız tam yeri diye düşünüyorum.
Anekdotu anlatacağım inşallah. Anlatacağım, evet.
Buyurun.
İnşallah anlatacağım. Şunu söylemek istiyorum. Tutarlılık, kendi iç tutarlılığı anlamında ateizm bütün bu akıl dışılığına rağmen deizmden daha tutarlıdır.
Rağmen
Niçin?
neden
Bir yaratıcı yok diyor. Her şey belli bir tesadüfler çerçevesinde, materyalist planda kendi kendine oldu. Bir işte evrim süreçleri vesaire şu bu. Deizm ise diyor ki bir yaratıcı var. Şu kainatın, bizlerin, her şeyin bir inşa edicisi, var edicisi var ama o bize karışmıyor.
var?
Hayatımıza müdahil olmuyor. Şimdi onu söyleyen insana siz deseniz ki arkadaş gitseniz, evine gitseniz ya da dükkanına gitseniz bilgisayarın yerini değiştirin, koltuğun yerini.
İstediğiniz gibi hareket etsiniz.
Bir dakika arkadaş ne oluyor? Bir dakika sen burada <laughs> misafirsin, benim evimde, dükkanımda sen nasıl masanın yerini değiştiriyorsun falan der.
Eyvallah. Eyvallah.
O diyor ki kendi dükkanına, evine, bilgisayarına karıştırmayan diyorsun. Bir dakika ya, bu benim dükkanım, sen geliyorsun burada müdahale oluyorsun. Ben burayı yönetirim.
Haklı olarak müdahale ediyor.
Tabii diyen bir kişi ama diyor ki Allah, Tanrı diyor kendi ifadesiyle kainatı yarattı, dünyayı yarattı, bizleri yarattı ama kendi halimize bıraktı.
Bitti.
Bize karışmıyor. Şimdi onunla ilgili olarak işte bir böyle bir anekdot var. Bu gerçekten yaşanmış mıdır? Yani yaşanmış olarak anlatılıyor internet ortamında ama
Yanılmıyorsam ses kaydı da olması lazım.
ses kaydı, evet.
Benim de önüme düştü yanılmıyorsam.
O şöyle, o ses kaydını ben biliyorum ama şundan dolayı yine diyorum. Yani böyle bir mizansen şeklinde mi yapılmış ama gerçek mi onu bilmediğim için ama çok güzel bir mesajı var.
Planlanmış olabilir belki. Olabilir. Önemli olan mesajı. Buyurun.
Şimdi Ateizm Derneği var. Türkiye'de Ateizm Derneği var. Hatta böyle logosu, evet.
Deizm Derneği de var. Bunu da ifade edelim.
Şimdi bir Müslüman bu derneği arıyor. Başkanla görüşmek istediğini söylüyor ve başkanla merhabalaşıyorlar vesaire. Ya diyor, başkan bey diyor, derneğinizi işte kurdunuz falan. Peki diyor, niçin bu derneğe başkan olma ihtiyacı hissettiniz diyor. Kendi kendine bu dernek kendini yönetemez miydi? Nasıl konuşuyorsunuz diyor arkadaşım diyor, böyle bir mantık olur mu diyor. Yani başkan olmadan nasıl dernek olacak, nasıl yönetecek? Diyor sayın başkan diyor, siz diyor bu kainatın kendi kendine olduğunu, kendi kendine işleyip yönetildiğini iddia etmiyor musunuz bir ateist olarak?
Eyvallah.
<laughs> Yani diye böyle
Eyvallah. <laughs>
Bak telefon kapanıyor mu?
bir, yani muhtemelen sonu o. Bir de şöyle bir ilginç anekdot var. Tabii hani dedik ya, bir şey, şimdi popülist bir akım mı bu?
Ama şunu özellikle bir kez daha vurgulayalım. İzleyicilerimize de vurgulayalım bunu. Bakın değerli izleyiciler, yani kainatın bir yöneticisi, bir başkanı yok denilen bir zihniyet, bir inanç diyelim ona. Buna inanan insanların kurmuş olduğu dernek olur, vakıf olur, herhangi bir işletme olur.
Onun başına bile bir yönetici kendileri koyuyor ve kendilerini arayıp sorduğun zaman neden başkana ihtiyaç var, bırakın her şey kendi seyrinde devam etsin dediğinizde olur mu, düzensizlik olur diyor.
Yani
Yani özellikle siz kıymetli, değerli, sevgili gençlerimiz, bilhassa çok farklı videolar sosyal mecralarda hazırlanıyor ve bazı oradaki mantık oyunları ile sizin aklınızı celbedebiliyorlar, çekebiliyorlar, farklı yöne akabiliyorsunuz. Ama burayı da unutmayın. İşte bu soruyu da unutmayın. Dolayısıyla eğer bir derneğin bile, Allah yok diyenlerin bile bir araya gelen insan topluluğu bir dernek kuruyor ise ve başına bir yönetici koyuyor ise, koskoca kainatın henüz ölçülerini tam olarak bilmediğimiz bu büyük kainatın bir yöneticisinin olmaması, yarattıktan sonra da deizme vurgu yapalım, başıboş bırakması söz konusu olamaz. Çünkü o zaman kaos olur. Söz tekrardan sizin, buyurun hocam.
estağfurullah. Tabii dediğim gibi zaten bu anlamda deizm hiçbir tutarlılığı olmayan, hiçbir mantıki zemini olmayan bir anlayış. Yani diyorsunuz ki bu kainatı var eden bir varlık var ama kainatı kendi haline bıraktı. Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Şimdi dedim ya, bu deizm ve ateizmin işte yayıldığı propagandası aslında bir gerçeğe mi tekabül ediyor yoksa bir kasti bir operasyon mu noktasında ilginç, hakikaten Türkiye'de tanık olduğumuz enteresan hadiseler de var.
Bilerek gündemleştiriliyor mu? Buyurun.
Bakın Twitter ortamında bir hanımefendi şöyle bir paylaşım yapmıştı. Bu çok gündem olduydu. Benzeri birkaç paylaşıma daha ben tanık oldum. Diyor ki ben diyor benim ateist olduğumu Allah biliyor ya diyor. Başkasının bilmesine gerek yok diyor.
<laughs> Nasıl Şükrü hocam, bir daha alalım.
Diyor ki benim ateist olduğumu Allah biliyor ya diyor. Başkasının bilmesine gerek yok. Yani kimseye ispatlamak zorunda değilim demek istiyor. Yani bakın.
Benim ateist olduğumu Allah biliyor ya.
Evet. Evet. Hatta bakın daha da enteresan bir şey söyleyeyim size.
<laughs> Allahu Ekber. Buyurun hocam.
Yayınlanan istatistikler var. Yani bu kamuoyu araştırmalarından namaz kılıp oruç tuttuğu halde kendisini ateist olarak kabul eden %15-20'lik oranda insanlar var.
Güler misin, ağlar mısın?
Bakın kamuoyu araştırması.
Bu da bir manipülasyon olabilir mi bu rakamda?
Mümkündür ama zihin yapısı olarak
Ama yani belki rakamın şeyi boyutu bir manipülasyon olabilir ama bu tabii yani bu evet böyle
bir kişi bile olsa var.
Mümkün.
bir yani kamuoyu yoklaması yapılıyor ve şöyle bu işte şunu demek istiyorum. Popülist bir gündem bu ya. İnsanlar da kendilerini popülist dalgalarla ifade etmeyi sever.
Eyvallah.
O anda nedir?
Bu çok önemli.
İşte komünizmse popülist olan insanlar, hatta şöyle bir söz vardır biliyorsunuz.
Buyur.
Türkiye'de insanlar ilkokulda milliyetçidir. İşte üniversitede solcu komünisttir.
Solcudur. <laughs> Mi?
Daha sonra kapitalisttir, ölmeye yakın Müslüman olur <laughs> diye bir de öyle bir anlatım da var.
Müslüman olur.
Şunu yani özetle söyleyelim.
Eyvallah. Maalesef durumumuz.
Yani bir de şöyle bir şey var tabii. Yani bu deizm meselesiyle ilgili son dönemde Müslüman deistler diye bir kavram ortaya çıktı.
Müslüman deistler.
Evet, Müslüman deistler. Bu da şunu ifade ediyor.
Buyurun.
Allah haktır. Resulullah Aleyhisselam, Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'ın Resulü olduğu haktır. Buna iman ediyoruz.
Oo.
Kur'an Allah'ın kitabıdır. Buna iman ediyoruz. Lakin, peki bu işte deizm nerede o zaman?
Nerede?
Allah'a, Resulüne, kitabına iman ettikten sonra kitap yol gösterici olarak indirilmiş Rabbimiz tarafından. O zaman o yol göstericiye tabi olacaksınız.
Resul örnek olarak.
Yani deist olmayacaksınız.
Değerli izleyicilerimiz, ilk bölümümüzde, ilk sorumuzla beraber oluşturduğumuz bölümümüzde imtihan kelimesi üzerinde durduk. Hem dünyevi hem uhrevi anlamda. İkinci sorumuz üzerinden deizm, ateizm üzerinden ve sonuna yaklaştık. Son 10 dakikamız. Dolayısıyla bizler de bu bölümde istiyorum ki o zaman tekrardan bu tartışmalardan uzaklaşarak Ramazan hasbihali üzerinden Ramazan'ın bereketine vurgu yaparak İmtihan neleri gerektirir? Yasin hocamızın da hazırlıkları vardı bu noktada. O hazırlıklar da kesinlikle böyle rafta kalmasın, kağıt üzerinde kalmasın. Hocam tekrar bütün tartışmaları bir kenara bırakarak dönüyoruz Rabbimizin mesajına. İlahi manada Rabbimizle irtibatımız için imtihan neyi gerektirir?
Evet.